Hmm.
Kurban Bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun, hayırlı olsun. Hepimize, ülkemize mutluluk, huzur, şans getirsin. Biz şimdi bugün ne yapacağız? Bir kurban klasiği olan kavurma yapacağız. Kavurma nedir? Nasıl yapılır? Aynı etten benimki kayış gibiyken komşumunki niye lif lif ağzımda dağılıyor? Bunların hepsinin cevabını burada bulacağız. Ama oraya gelmeden önce kuyruk yağımızı küp küp doğramamız gerekiyor. Burada iki kilo et var, bir kilo yağ var. İç yağ da olabilir, kuyruk yağı da olabilir ama hayvansal bir yağ olması lazım. Ben bu yağları doğruyorum. Bu sırada kavurma nedir? Kavurma aslında bir eti saklama yöntemi. Ama nasıl bir saklama yöntemi? Aslında biz etin suyunu uçuruyoruz ve onu yağın içine gömüyoruz. Çünkü yağ neydi? Havayla teması kesiyordu. E, havayla temas etmeyince mikroorganizmalarla ne olamıyor? Muhatap olamıyor. E biz zaten onu tuzluyoruz, suyu çıkıyor. E su neydi? Su hayat demekti. Hepimiz için öyleydi. Mikroorganizma için de öyle, benim için de öyle. E o yüzden suyunu uçurmamız lazım. Bunun için pişirebiliriz. E pişirirken bir de tuzlayabiliriz. Böylece suyu dışarı çıkar. Ondan sonra pişer. Yağın da içinde olur. E su yok, hava yok. Neden bozulsun ki? Tabii ben şu an kavurma hakkında konuşuyorum. Ama işte kurban eti nasıl kesilir, nasıl parçalanır, nasıl saklanır? Bunların hepsini detaylı anlattığımız upuzun bir videomuz var. Bütün ayrıntıları burada videoda gidip izleyebilirsiniz. Önce dedik ya yağın içinde saklayacağız. Ama yağımız şu an katı halde. Önce onu birazcık eritmemiz lazım. Tencereye yağları koyuyorum. Tavanın altı çok açık değil. Şu an orta ateşte. Biraz erimeye başlayınca daha da kısacağım. Bu böyle on beş yirmi dakikada, çünkü hızlı giderse bu sefer de erimeden böyle dışı çıtır çıtır kavrulur. Böyle yağ kütleleri olur. Bir on dakika geçti, bayağı bir fark etti ama hala yağ var, eriyecek. Bunun böyle devam etmesi gerekiyor. Bizim bu yaptığımız neydi? Hani o kavanozda gidip bakkaldan da aldığımız saklanan kavurma. Ama bir de bayram kavurması da yapılır kurban kesildiğinde. O tabii ki hayvanın yaşına, etin ne zaman kesildiğine ve etin neresinden yapıldığına göre pişme süresi değişir. Ama o et daha dinlenmeden yapıldığı için onu yumuşatmak gerekir. Bunu sodayla yapan var, bunu soğanla yapan var, bunu ikisini birden kullanarak yapan var. Kimi evde biber de eklenir, başka sebze de eklenir, baharat da eklenir. O aslında düşündüğümüz saç kavurmaya daha yakın. Saklama kavurması ile kurban kavurması böyle ayrılabilir. Bunu da eklemek isterim. Burada aslında bak bayağı yağı çıktı ama bunlarda hala bak beyaz beyaz şeyler var, hissedebiliyorum. Bunlar daha eriyecek. Bu kıkırdaklar da kalanlar böyle beyaz değil, altın sarısı olacak. Birazcık kavrulacak. O zaman bu hazır olacak. O zaman etini ekleyeceğiz üstüne. Şimdi biraz da et hakkında konuşalım. Biz tranç aldık. Tranç nedir? Hop hemen buraya geri dönüyoruz. Fıttık fıttık fıttık. Buraların hep üstüne oturduğu için buralar daha sert. Buralar hep bu yükü taşıdığı için daha sert. Bura görece. Buralar birazcık daha yumuşaktır. Çünkü çok hareket etmez. En yumuşak yeri bonfile. Burada yumuşacık arada kalmış. Antrikot daha yağlıdır bonfileye göre. Bonfile yağsız olur, upuzun olan lokum gibi. Tabii ki biz bunu buna göre kesmiyoruz genellikle. O yüzden her zaman çok bilemeyebiliyoruz ama ne yapabilirsiniz? Kasabınızla aranız iyidir. Kurbanı kestirirsiniz, bir kabaca böldürürsünüz. Kurban telaşı birazcık bitince dersiniz ki işte hacı abim Dayıcım şunu bir güzelce bölebilir misin diye. Onun için de ekstra bir ücret alabiliyorlar ama dediğim gibi yani bu çocukcağız bizim için kurban oluyorsa biz de onun hakkını teslim edelim ve hiç, hiç ziyan etmeden her şeyini kullanalım. Her şeyini kullanmak demişken sakatatlar, ciğer olsun. Burada gösteremiyorum ama şurada bir yerdedir herhalde. Ciğer o kadar sertleşmez ve sakatatlar zaten daha erken bozulurlar ete göre. O yüzden bayram kavurmasına ciğer de ekleyenler olur ki bir an önce yensin, ziyan olmasın, kullanılsın. Kavurma nereden yapılır diyeceksiniz. Kavurma aslında her yerden yapılır. Bonfileymiş, antrikotmuş, yanakmış. Hızlı pişirmeye uygun etleri aslında kavurmaya koymaya gerek yok. Daha çok şuraları kullanmak tercihtir. Dana ise daha birazcık buralara da inebiliriz. Şimdi gidip etimizi ekleyelim. Bak bunlar iyice kurudular. Bir altını da kapattım hatta. Daha fazla ısınmasın diye. Bunları artık içinden alıyorum süzerek. Artık etini eklemeye geldi. Bunun çok sıcak olmaması lazım. Çünkü neydi? Eti gavur gavur kavurmamamız lazım. Bir kilo yağ vardı, erittik. İçine iki kilo da et koyuyoruz. Altını kapatmıştım çok ısınmasın diye. Siz kapatmak zorunda değilsiniz çok ısınmazsa. Şimdi altını da kısıkta açtım. Burada neydi hedefimiz? Yağın suyunu uçurup yağın içinde hapsetmek. Suyunu uçurmak için de bize ne lazım? Tuz. Şimdi bir kaşık tuzu, şöyle bir çorba kaşığı tuzu şimdi ekliyorum. Tamamına iki kaşık istiyor. Biraz tercihe göre üç kaşığa da çıkabilirsiniz. Hani nasıl bir kavurma istediğinize göre. Ama en az iki kaşık tuz isteyecek. Ama kalanını birazcık daha sonra ekleyeceğim. Kısık ateşte üç saat artık et lif lif olana kadar. Dedim ya, o etin sertliğine göre de değişir. Eğer suyu çok uçar, yağ kavruluyormuş gibi olursa arada birazcık su ekleyebilirsiniz. Bunu unutmayın. Baloncuklar çıkmaya başladı. Bu ne demektir? Suyu uçmaya başladı. Burada ne yapıyoruz? Altını yine kısığa aldım. Kapağını biraz kapatacağım başta çünkü niye? Bak şu an etler kocaman kocaman ya, daha küçülemediler pişip. O yüzden bak yağın üstünde kalıyorlar. Üstlerinde kuru kuru kalmasın diye şöyle birazcık kapatacağım. Tam da kapatmayacağım. Onlar içinde böyle pişsin pişsin yumuşasın. Zaten iki üç saat pişeceği için bir noktada kapağını da açacağım. Suları da uçacak. Etler de küçülecek. Yağın içine gömülecek. İki buçuk saattir bu lokum gibi pişti. Buna demiştim ya tuzunu birazcık az koyduk. Burada tadına bakıp ağız tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu bir saklama yöntemi, koruma yöntemi olduğu için normalden bir çıt daha fazla tuzlu yapmak her zaman işimize yarar. Bir silme kaşık daha ekledim. Bu iki dakika daha şöyle bir karışsın, o tuzlar da erisin. Bir de zaten hatırlarsanız ilk yağ eti koyduğumuzda o bir iki dakika geçince böyle suyu bulanmıştı. Çünkü niye? Yağ ve su karıştı birbirine. Ama şimdi bütün sular uçtuğu için yağ tekrar berraklaştı.
Genel olarak kavurmalarla ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz ne yapıyorsunuz? Kitabımızı alıyorsunuz. Miras Türk Mutfağı Teknikleri bir. Burada tritlerden sonra gördüğünüz gibi kavurmaların kendine ait bir bölümü var. Burada kavurmaların denklemi nedir? Matematiği nedir? Bak saç kavurma bizimkinden farklı bir yöntem. Ot kavurma. Kavurmayı sadece et olarak düşünmenize gerek yok. Bu kavurma burada da var. İster buradan bakarsınız, ister bu videodan bakarsınız ama burada çok daha fazlası var. Sadece kavurma için de değil. Deyip tekrar kavurmamıza dönecek olursak hop bunun altını kapattık. Artık kavanozlayabiliriz. Şimdi bak burada tepede küçük küçük etler görünüyor. Bak şurada küçük küçük görüyorsun değil mi? O oradan bir başladı mı bozulmaya önüne alamazsın. O yüzden üstünün yağ ile kaplı olması lazım. Bunu biraz bastırarak yapabiliriz ya da üzerine yağ ekleyerek yapabiliriz. Böylece havayla teması kesilir, lezzet içinde hapsolur, mikroorganizmalara da geçit verilmez. Bayram kavurmamız hazırlandı. Burada iki tane kavanoz da var. Bir kavanoz da tencerede bıraktım çünkü onu şimdi yiyeceğiz. <laughs> Kavurma böyleydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ne yapmıyorduk? Videoyu beğenmeyi unutmuyorduk ki yukarılara çıkalım. Malum bu zamanlar bayram. Kimse YouTube'a bakmıyor. O yüzden burada beğenmeniz ekstra önemli. Bayram demişken büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ellerimi öperlerse harçlık da veriyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Küslerin barıştığı, huzur dolu bir bayram olsun hepimize. Görüşmek üzere.